Sevgili çocuklar, değerli velilerim, değerli meslektaşlarımız, ben Serdar Akmeşe, Abdülhamit Han Ortaokulu Matematik öğretmenlerinden uzun bir ayrılıktan sonra okullarımıza açılmasını beklerken yine üzülerek okullarımızın açılması bir müddet daha uzadı ve online eğitimlerle derslerimize devam edeceğiz. Lakin online eğitimlerin daha sağlıklı olması, öğretmenlerimizin kendilerini sınıf ortamında, aynı şekilde öğrencilerimizin de kendilerini sınıf ortamında hissetmeleri için Abdülhamit Han Ortaokulu olarak okulumuza E B A stüdyosu kurduk. Size şimdi nasıl işlediğini anlatacağım. Öncelikle akıllı tahtalarımızı sistemimiz içerisinde normal sınıf ortamındaki gibi gayet güzel bir şekilde kullanabiliyoruz. Dilerse öğretmen arkadaşlarımız istedikleri Z kitapları ve P D F'ler üzerinde istedikleri şekilde yazma, çizme ve ders anlatımlarını ne yapabilirler? Rahatlıkla yapabilirler. Dilerseniz aynı zamanda E B A üzerinden derslerimizi tablette, bilgisayar üzerinden ve cep telefonları üzerinden takibini yapabilirsiniz. Aynı zamanda öğretmen arkadaşlarımız siz değerli öğrencilerimize ulaşmak için diledikleri videoyu ve E B A'daki imkanları güzel bir şekilde kullanabilirler.
Bir şehir düşünün ki aynı bölgedeki başka bir şehre gitmek için başka ülkelerden geçmek gereksin.
Örneğin size kısa bir video izletmek istiyorum.
Evet, Rusya'nın Königsberg şehri için durum tam olarak böyle. Öyle ki bu kentten Rusya'ya karayoluyla gidebilmek için en az iki ülkeyi geçmeniz gerekir.
Eğitimin bütün teknolojik imkanlarını bu şekilde kullanarak öğrencilerimizi ne yapabiliriz?
Königsberg'in imkanları bu kadar da
Sınıf ortamında hissettirebiliriz. Aynı zamanda stüdyomuzun içerisinde diğer örnek verelim, e, müzik, resim gibi derslerde ya da materyal kullanma, materyalle ilgili bir şeyler oluşturmak istediğimiz zaman başka bir diğer bir şekilde örnek vereyim, zeka oyunlarını öğretmek istiyorsak bu şekilde öğretmen arkadaşlarımız bu e, bölümümüzden yararlanarak kaliteli bir şekilde öğrencilerimize ulaşacak. Aynı zamanda evlerinde internet imkanı bulamayan çocuklarımız sınırlı sayıda olmak şekilde ve sosyal mesafeyi koruyacak şekilde buradaki E B A stüdyomuz içerisinde birebir derslere katılabilme şansları var. Tabii ki biz bunları kendi okulumuzun imkanları şartlarında oluşturabildik. Ama dediğim gibi bunları daha pratik ve daha ucuz maliyetlerle basit iki tane webcam'le de bütün okullarımızda uygulama şansı var. Çocuklar, sizleri sabırsızlıkla bekliyoruz.